bir kere beş kaç eder? beş eder. iki kere beş kaç eder? on eder. üç kere beş kaç eder? on beş eder. dört kere beş kaç eder? yirmi eder. beş kere beş kaç eder? yirmi beş eder. altı kere beş kaç eder? otuz eder. yedi kere beş kaç eder? otuz beş eder. sekiz kere beş kaç eder? kırk eder. dokuz kere beş kaç eder? kırk beş eder. on kere beş kaç eder? elli eder. bir kere beş beş. iki kere beş on. üç kere beş on beş. dört kere beş yirmi. beş kere beş yirmi beş. altı kere beş otuz. yedi kere beş otuz beş. sekiz kere beş kırk. dokuz kere beş kırk beş. on kere beş elli.